Merhaba arkadaşlar, ben Ozlem. Bugün 81 İli Oynuyorum serisinden ikinci ilimiz olan Adıyaman'ı oynayacağım. Biraz zor gibi çünkü 1790 konum var ve büyük ihtimalle hepsi bu yollar üzerinde. Ah, Kahta. Kahta diye bir yer. Kahta, Adıyaman'a bir yaklaşalım. Kahta'ya giriş yeri galiba. Sınırında bir yer. Şu yollardan biri olabilir mi? Bir köprü var değil mi arkadaşlar? Evet. Bir köprü var. Yalnız bayağı kurumuş burası. Çok da sıcak yerler, kuru yerler belli ki. Köprü var. Bu köprüyü bulmamız lazım. Bu kadar uzun mudur ya? Ama şey olarak benzemiyor mu? Şekil olarak. Burada da böyle köprü var. Belki buralar iki tane köprü görünmesi lazım sanki. Cendere Köprüsü. Biri yeni, biri eski. İki tane, evet, iki tane var burada ama biri küçük, biri büyük köprü. Bu daha uzun geldi bana, bilmiyorum ama <laughs> sanırım köprüleri bulduk. Şu iki köprü daha mantıklı buraya atmak gibi. Başka yer olabilir mi? Zannetmiyorum. Burada yol bile geçmiyor. Belki şurası diyeceğim ama burada da bir tane yol var. Bence burası arkadaşlar. Ben atıyorum. 5K olmasa da diğer aşağıdaki köprüymüş. Burayı geçmiştim. Evet. Burayı geçmişim. Bunu görmemişim büyük ihtimalle. Buraya atardım büyük ihtimalle. Evet, burayı görmemişim. Ama en azından denemiş olduk. Şimdi ne var bunun arkasında? Pazardan dönülüyor galiba. Ballı köyünden çıkış. Ballı. Nerede Ballı? Belki buralardır. Güzel. Yine iyi bir puan aldık. Motorin o zaman 3.59'muş. Enerji. Bunu Adana videosunda da görmüştük. İki enerji petrolün arasındaydık. Gölbaşı'ndayız. Gölbaşı. Şurada bir yerde yazar. Bayi olarak yazıyor değil mi? Bilgiç Petrol. Bilgiç Petrol.
Gölbaşı Bilgiç Petrol yazıyor. Buralar biraz daha mantıklı geldi. Evet, Çatalağaç alttaymış aslında. Biraz daha inseydim gidebilirmişim. Tamamdır. Burası. İlk defa sanırım şehir içinden bir görüntü geldi. Direkt şehrin içindeyiz galiba. 2103. sokak. Kahve Caddesi'ne bağlı. Burada ne var? Şok mu var? Şok var bir tane. İçte bir yerde miyiz? Yiğit Giyim, Yiğit Ucuzluk AVM. Şu sokaktayız zaten. Sokak olarak buradayız. Dur bakalım. Şöyle bayrağa tıklayalım. Biz nereden geldik? Nereden gidiyoruz? Burada hiçbir şey yok görünüşte. Şöyle bir ilerledim. 2103. sokak girişteyiz zaten. Şu arkalarda bir yerdeyiz büyük ihtimalle. Buraya atıyorum. Evet, biraz daha ilerideymişiz hatta. Tamamdır. Süper. Direkt tabelanın oraya geldim. Evet, D360 deminki yer Gölbaşı falan var. D360 bu yoldayız. Tam böyle, evet, biraz da ıssız yerler ve dağlar mı var? Burada bir köy var ve dağlar var. Southwest'te dağlar var. Southwest. Buradan dağları görmek çok imkansız çünkü haritayı direkt kararttı. Spooky mod sanırım böyle kaldı. Bu arada bir dakika, şöyle bir şey gördüm. D360 burada var. Bir de D850 yoluna da bağlanıyor. Yine sola dönünce. Buraya köy de var burada. Acaba buralara yakında bir yerde olabilir miyiz? Yol düz de gidiyor sanki. Buraya atacağım. O yol çok kıvrımlı geldi bana ama bakalım. Ve evet, yolu son anda gördüm, son anda buldum tesadüfen. Şu Atmalı köyü gözüme çarptı ve evet, doğru. Bu sefer doğru. Adıyaman haritası bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de hangi ili oynayacağımı yazabilirsiniz yorumlara. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.